Zaman sonraki bir seçime katılabilecek bu kongreyi yapınca deva.
yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi bir tarihiyle yapılabilecek bütün seçimlere girebilecek.
Bekliyor musunuz orada bir tarihte seçim? Öncesinde ya da sonrasında?
Bu yıl için bir seçim beklemiyorum. Ee, ama ciddi bir öngörülemezlik ve belirsizlik var. Ee, bundan iki ay önce böyle bir sohbette bir milyon senaryo konuşmuş olsaydık, İbrahim Bey yakından takip ediyor. bir milyon birinci ihtimalde damat beyin tasfiyesini tahmin edemezdik ama oldu. Dolayısıyla daha önce istişare mekanizmaları vardı. Sayın Cumhurbaşkanı Parti Genel Merkezi'nde, mecliste, kabinede bir şeyleri konuşurdu. İnsanlar da öngörüde bulunurdu. Şimdi bu kalktı. Böyle bir istişare yok. Hiç kimse öngörüde bulunamıyor. Buna ilaveten bir küçük bir de büyük ortak var. Şimdi büyük ortağın, e, ne zaman keyfe keder bir çağrı yapacağını bilmiyoruz. Küçük ortağın da kafasının bozup, bozulup Çin'e ne zaman artık bu işte yokuz diyeceğini bilmiyoruz. En son mecliste Çin'le suçluların iadesine dair bir sözleşme var biliyorsunuz.
Evet.
Bunlar hepsi süreç yönetimi. E, aşının gerçekten gümrüğe mi takıldığını, bu sözleşmenin onayına mı takıldığını bile bilmiyoruz. E, bütün bunlar bu öngörülmezlik içerisinde benim size seçim olacak ya da olmayacak demem için yani böyle sağlam bir kahin olmam lazım. O yeteneğimiz de yok maalesef.
Şimdi